Okey, attım. Güzel. <clears throat> Devam.
En sevdiğiniz 3 şey.
Chat, ellemeyi sevdiğiniz 3 şeyi size söylesenize bu arada. Önce Discord'dan başlayalım. Ellemeyi sevdiğiniz 3 şey. Berke sen başla.
Vallahi benimki belli de.
Söyle oğlum, açık açık söyle lan.
Ellemeyi sevdiğim 3 şey abi. Efes'in götü.
3 üçü de o mu? Üçü de o mu?
Evet.
Tamam Efes senin.
Şu an elliyorum.
<laughs> Hanafart senin.
<laughs> Kanka benim mouse, klavye, bir de onun elleri.
Oy kardeşim benim.
Ya.
Ne diyorsun ya? Emir kapalı sesi. Sertan.
Mouse, klavye, telefon var.
Orijinal olmadı Sertan, seninkisi olmadı.
Bir de ana.
Ya ben normal bir insanım. Ne bekliyorum benden?
Ya olmadı kanka. Senin olmadı ya.
Hey tamam.
Neyse. Benimkini hepiniz biliyorsunuz zaten. Chat'te de genel olarak belli.
Sağ lob, sol lob.
Saniye. Gitarım, meme. Bir de bu kafa.
Göt meme abi ne olacak o?
Meme. Bir de bu kafa.
Göt meme abi ne olacak o?
Oha ya, oha ya.
Telefon saçım.
Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Kafam, bence de kafam.
Ellemeyi sevdiğiniz 3 şey.
Kaykayım, telefonum ve Seda.
Azra'nın götü. <laughs> Para, araba.
Erkeklerin poposu. Ondan sonra bu kadar ya. Başka yok. Erkeklerin poposu.
3 tane dersek sınırlandırmış oluruz. <laughs> Benim ayak fetişim var. Ayakları ellemeyi severim. <laughs> Kaslı bacak, bir de böyle yumuşak şeyleri ellemeye bayılıırım.
Zafer Emre Yörük bunu beğendi.
Ellemeyi sevdiğim şey. Türk bayrağı.
Helal olsun be.
Oğlum gülün lan gülün haydi.
Helal olsun be sana.
Arkadaşlarım seccade.
Götmeme. Lezlere buradan
Abi o nasıl bir şey gördük ki.
LGBT'yim ben bu arada. Lezler beni ekleyebilir. Sümeyye Edit. <laughs> Arada bir erkek bulamayınca kadınlara sarıyorum normal olarak.
Lezbiyen öp beni.
Aşkım ne yapıyorsun? Bu arada bu yeni sevgilim, tanıtayım.
Ne oluyor oğlum?
Şu an kameralar karşısında yapamayız ama.
Millete korona gitmiş.
Eleme? Ha, o okey, güzel soru bu. O birinci kesinlikle köpek.
Abla niye Sub-Zero maskesi takmış lan?
Kim sevmez bunu? İkinci çim. Çim özellikle ayağımla dokunmak.
Bu maske var ya, değil korona hava geçirmiyordur. Nasıl nefes alıyor oğlum abla bu maskenin içinden?
İsterim. O çok güzel bir his.
Kurban değil mi lan bu?
Üçüncü, ya vallahi herhangi bir insanın saçı dokunmak, o da çok eğlenceli. Herkesin saç biraz farklı. Güzel ya, kabul ederse tabii ki.
Kabul değil, kabul.
Oo evet, bu benimkiden hakikaten çok farklı.
Yeni yıkanmış çarşaf, güzel kokan kaliteli bir kumaş ve ikisi aynı şeydi gerçi değil mi? <laughs> Yeni telefon kutusu ve toprağı ellemeyi çok severim böyle dağ bayıra gittiğim zaman.
Ellemeyi sevdiğim 3 şey: bir kadın, 2 para, 3 köpük. Bayılırım.
Üç şey. Yumuşak yerler.
Neresi mesela?
İşte mesela şey, yanağım. <laughs> Sonra şey, saçım. Sarı mikrofon. Evet, bir de işte mikrofon.
Ellemeyi sevdiğiniz 3 şey.
Klavye, mouse, bir de onun elleri.
Kimin elleri?
Orospu çocuğu çalmışsın.
Şerefsiz, ben çalalı 10 dakika oldu.
Amına koydum, yeni gördük biz, sen izlemişsin bunu.
Hayır ben oğlum ben 10 dakika önce söyledim, benden çaldı şerefsiz.
Onu...
Oğlum bu Vile'ye benziyor.
Git.
Hayır.
Klavye, mouse, bir de onun elleri.
Aa bu Vile oğlum harbiden.
Viley.
Ellemeyi sevdiğiniz 3 şey.
Klavye, mouse, bir de onun elleri.
Kimin?
Oha!
Elleri?
Onun. Git.
Ok. Yok mu?
Yok.
Agam be.
Kedim.
Viley bu arada gerçekten Viley. Ya soluma bir döndüm, attığı logoya bak amına koyayım. <laughs> Bir de of ya, biz bunu nasıl yapacağız, biz bu logo işini nasıl yapacağız, biz bu logo işini ya. <laughs> Bu ne oldu? Of kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Oğlum trollemeyin, trolleme. Onunu sikeyim. Başladı ha. Orospu bunu hazır almış amına koyayım. Ben de bu ne? <laughs> Logoyu atmış amına koyayım. Çalmış ya bir de.
Kırmızı başlık.
Dur.
Tırtıklı olan her şey, kağıt. Kağıt severim.
Kendim, arkadaşım.
Efes. Efes. Discord çekti. Ananı sikeyim. Alo.
Şeyi değiştirsenize server'ı. Çekti.
Bir de sanırım hayvanlar.
Bir, kızlar. İki, arkadaşlarım. Üç de köpeğim.
<laughs> Ellemeyi sevdiğim üç şey su, hayvanım, başka yastık.
Ellemeyi sevdiğin üç şey.
Ellemeyi için dudağımı, gözümü bir de kalçamı.
Kendi kalçan.
Ha, bayılıyorum abi. Yumurta gibi kalça var bende. Genellikle her akşam.
<laughs> Hareket çok iyi.
Kendi kalçan.
Ha, bayılıyorum abi.
Ya
Yumurta gibi kalça var bende. Genellikle her akşam yatarken öyle. Şu an elliyorum yani.
Dilara'nın <laughs> memeleri.
Bak.
Sonra dudağı, saçı. Evet, Dilara'yı ellemeyi seviyorum.
Üç tane mi? Abi
Oğlum, ne oluyor bu nedir ya?
Abla sen duymuyorsun değil mi? Meme. Daha da sayayım mı? El bir de.
Elma severim ben. <laughs> Gamze'ye dokunmayı seviyorum. Böyle. Bir de sevgilime.
Yani bir sağlıkçı olduğum için ben hastalara dokunmayı seviyorum. Sürekli bir etkileşim. Sürekli saçıma dokunurum.
Sağlıkçı olduğumuz için damar olabilir.
Ellemeyi sevdiğiniz üç şey.
Ne var? Slime olabilir. Yumuşak şeyler, işte sünger olabilir. Köpük sabunlar.
Kedim, kağıt dokunmayı severim. Böyle pürüzlerini severim, bilmiyorum neden. Kuş olabilir. Kuşlar da çok tatlı oluyor tüyleri.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok